Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski Türkiye'ye geleceğini açıkladı. Zelenski açıklamasında Rusya ile İstanbul'da yürütülen esir takası müzakerelerinin yeniden başlatılması için hazırlıkların sürdüğünü ve Ukrayna'nın ortaklarına sunulmak üzere yeni tekliflerin geliştirildiğini belirtti.
А передусім подякувати президенту Ердогану за те, що президенту і Бачилаті за те,
Her şeyden önce Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etmek istiyorum.
Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski Türkiye'ye geliyor. Son günlerde Avrupa liderleriyle bir araya gelen Zelenski, yarın Türkiye'ye ziyarete geleceğini duyurdu. Ziyaret kararı Ukrayna'nın L P G yüklü bir Türk gemisinin drone saldırısına uğramasının ardından geldi.
своєму захисті не сама
Zelenski açıklamasında Rusya ile İstanbul'da yürütülen esir takası müzakerelerinin yeniden başlatılması için hazırlıkların sürdüğünü ve Ukrayna'nın ortaklarına sunulmak üzere yeni tekliflerin geliştirildiğini belirtti.
Франція дуже добре яке значення і як важливо, що саме такі слова для Франції сімнадцятого червня.
Görüşmeye Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna özel temsilcisi Steve Witkoff da katılacak. Türkiye ise Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan mı yoksa Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'ın mı temsil edeceği henüz belli değil. Ukrayna hükümeti Noel tatili öncesinde bin iki yüz Ukraynalı askerin geri dönmesini sağlamayı hedefliyor. Türkiye ziyareti Ukraynalı Devlet Başkanı'nın Avrupa turunun ardından gerçekleşmiş olacak. Turunu Yunanistan'dan başlatıp ardından da Fransa'yı ziyaret eden Zelenski, Türkiye'den önce ise İspanya'ya gidecek.